Sevgili yaylar, bakalım Şubat'ta sizleri, Şubat 2023'te sizlere neler bekliyormuş? Hemen bir değerlendirelim. 5 Şubat'ta bir Aslan Dolunayı gerçekleşecek. 20 Şubat'ta da Balık Yeni Ayı gerçekleşecek. Bir bakalım bakalım sizleri neler bekliyormuş. Geçmeden önce bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve altına güzelce yorumlarını esirgemeyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ben sizler sayesinde böyle paytak paytak yürümeye çalışıyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi size birkaç tarih vereceğim. Lütfen bu tarihleri not alın. Oralarda dikkat etmeniz gereken bazı konulardan bahsedeceğim. Ama güzel bir şeyle başlamak istiyorum. 16 Şubat'ta yılda bir kere gerçekleşen bir gündem var. Ve bu gündem senin hayatında daha uzun soluklu, sağlam, güçlü, uzun vadeli bir şeyler yapacağının göstergesi. Sanki bir taşın altına elini koyuyorsun. Sanki o güzel gündem sana destek atmaya, şöyle seni omuzlarına kaldırıp yürütmeye doğru geliyor. Peki bu senin hanende nereye ışık tutuyor? Hemen söylemek istiyorum. Ticaretine, eğitimlerine, imajına, alışveriş gündemlerine, alım satım konularına, biraz daha uzak yerlerle ilgili, belki yabancı dil, yabancı kültür, yurt dışı temaları, belki böyle seyahatlerin, yolculuklarınla ilgili böyle bir imzalar, bir yerlerle anlaşıyorsun ve güçlü de güzel bir şey olacak. Ve bu konu böyle ufak tefek olmayacak da böyle gücüne güç katan şeyler olacağını bilmeni istiyorum. Şimdi 15 Şubat, hatta 3 gün öncesi, 3 gün sonrası bunu tetiklemeye başlayacak. 15 Şubat'ta inanılmaz güzel Venüs-Neptün kavuşumu yaşanıyor. Sanki bir şifa, sanki böyle hayal ettiğin şeylerin ayağına serilmesi gibi bir tema verecek. Bu gündem daha çok böyle konfor alanınla ilgili, çalışma koşullarına ilgili, gayrimenkul konularına ilgili, ev, aile, yuva, ailenin genişlemesi, büyümesi, huzura ermesiyle ilgili gündemler vereceğini bilmeni istiyorum. Burası biraz daha sosyal medya alanında desteklenen, destekleyecek gündemleri de gösteriyor. Yine 3 gün öncesi, 3 gün sonrası seni güzel etkiliyor olacak. Sadece Merkür-Jüpiter sert açısını yaşıyor olacağız 17 Şubat'ta. Belki yine böyle 3 gün öncesi, 3 gün sonrası, yani 2 gün öncesi, 2 gün sonrası böyle bir hani ben buradayım sinyallerini vermeye başlar. Burada da şuna dikkat etmeni istiyorum. Trafiğe, attığın imzalara, alışverişe, faturalarına, böyle noterlik konularına birazcık zorlu bir şekilde tetikliyor olabilir. Dikkat etmeni istiyorum. Ve bir de 3 tane ayrı tarih vereceğim. Burada da senin hikayende partnerin, eşin, ilişkin, işbirliğin, hukuksal sürecin, ortağın her neyse burayla bağlantılı olarak 3 tarih vereceğim. 8 Şubat'ta Kariyerinle bağlantılı bir konuda dikkat etmeni istiyorum. Belki statünle ilgili, imajınla ilgili karar veriyorsun, bir imza atıyorsun ya da bir şey yapıyorsun. Bu olmayacak, kötü olacak anlamına gelmesin ama buradaki açının sertliği zor koşullar altında ya da böyle çok hırs yapacağını gösterebilir. Hırs da iyidir. Bir de 15 Şubat'ta direkt seni ilgilendiriyor. Böyle duruşunu, sen olduğun için bir imajın, fiziksel görüntünle ilgili bir gündem söz konusu olabilir. Ve 21 Şubat'ta da gayrimenkul konular, ev, aile, yuva konularıyla ilgili, konfor alanıyla ilgili böyle bir zorlanma, yer değiştirme, fikirsel değişim gündemi seni birazcık yorabilir. Şimdi gelelim 5 Şubat'taki Aslan Dolunay'ına. Şimdi bu Aslan Dolunay'ı senin aslan enerjisi sana iyi gelir. Çünkü sen de bir ateş elementi olduğun için o ateş elementinde gerçekleşen yenilikler, dolunay enerjileri ya da dolunay enerjileri seni direkt etkiler. Ve bu aslan dolunayı senin hanende varsa hikayene yurt dışı konuları veya noterli konular, hukuksal konular veya ticaret, imza veya eğitimler veya trafik konuları. Bunlarla bağlantılı konularda senin hayatında önemli, güçlü karar verdiğin bir süreci gösteriyor. Belki bu süreçte bazı insanları hayatından çıkartma kararı alabilirsin. Belki bu süreçte bazı yenilikleri hayatına koyman için bir şeyleri kapatman gerekebilir. Belki kardeş gibi gördüğün arkadaşların gibi temalarda zorlanmalar yaşayabilirsin. Güçlü, güzel, uzun soluklu sorumluluk burada seni bekliyor. Burada sadece böyle çok yükselerek eyleme geçmek ya da çok büyük oynamakla ilgili evet güzel bir şey ama dikkat etmen gerekiyor. Burada birlikte çalıştığın kişilerle alakalı, çalışma koşullarına alakalı, sporun, diyetin, beslenme koşullarına alakalı konularla biraz dikkat etmen gerektiğini gösterebiliyor. Buralarda birazcık konfor alanında bir değişim, evcil hayvanın varsa bununla ilgili bir tema söz konusu olabilir. Buralara biraz dikkat etmekte fayda var. Bir ebeveyn çocuk konularıyla alakalı biraz hassasiyet gösteriyor. Burada da kötü bir şey yaşayacağın gibi düşünme ama birazcık gergin enerjiler söz konusu olabilir. Ama akıl stratejilerini gösteren tema seninle birlikte olacak. Burada bu alanda güzel bir kıvrak zekanı kullanabileceksin. Bu çalışma koşullarını gösteren alanı da gösteriyor. Şimdi bir Dape sabit yıldızı eşlik ediyor olacak bu 5 Şubat'taki Aslan Dolunay'ına. Dape sabit yıldızının müfredatında emir veren, baskın gelen, kibirli ve yıkıcı temaları göstermektedir. Belli ki sen bir alanı yıkıyorsun ya da bir alanı değiştiriyorsun. Bir alanda köklü değişimler yaşatacaksın kendine. Sadece tartışmalardan uzak dur diyor. Çünkü bir sözün tartışmaya, tartışmanın kavgaya, eylemsel bazı durumlara sebebiyet verebilirmiş. Buraya dikkat etmeni istiyorum. Bir de güzellik, sanat, tiyatro, oyunculuk, sahne gibi alanlarla ilgili bir bağlantın varsa bu Dape yıldızı bu alanda senin için bir destek atacağını bilmeni istiyorum. Belki de bu konularda bir gündemin yok ama belki kendi sahnenin oyununu sergileyeceksin ve çok da güzel yapacağını bilmeni istiyorum. Ve burası, bu yıldız kalp, kalp hastalıkları, kalp krizi, kanser gibi konularda bir artışı gösterebilir. Belki senin hanende, belki senin hastalığınla ilgili hemen düşünme lütfen ama çevrende bu tarz konularda bir artış yaşanıldığını fark edebilirsin. Ya da öyle bir karar veriyorsundur ki kalbinden veriyorsun, böyle kalbin sızlıyordur gibi düşünebilirsin. Ve son olarak 20 Şubat'ta bir balık yeni ayı gerçekleşecek. Senin hanende daha şifahane enerjisini artıracaktır. Buradaki gündem sanki bir yerle bağlantılı hüzünlü bir ayrılış veya hüzünlü bir böyle bir veda ama sanki böyle daha güçlü, sanki o ayrılık oraya da sana da daha güçlü bir gündem yaşamanıza sağlayacağını gösteriyor. Ve bu 20 Şubat'taki balık yeni ayı senin hikayende gayrimenkul alanlarına ilgili bir destek atacak. Kariyer alanı, statü alanına ilgili bir destek atacak. Evden birileri mi gidiyor? Hanenden birileri mi gidiyor? Konfor alanından birileri mi gidiyor? Ya da öyle bir yenilik ki buralara yeni insanlar, yeni projeler, yeni gündemler getirecek ve çok da güzel olacağını gösteriyor. Ve senin hanende sanki bir sorumluluk altına gireceksin. Panacea asteroidiyle sana iyi gelecek bir şifalanacağını gösteriyor. Ve bir sanki böyle düzenindeki o değişim, insanın bazen düzeni, bir işinin değişmesi, evinin değişmesi olabileceği gibi belki senin yaşam şeklini değiştirmekle ilgili bir yenilik getirecektir ki buradaki yenilik çok kıymetlidir. Seni spora, beslenmeye, diyete, yeni insanlarla bir şeyler yaşamaya, yeni bir araca, yeni bir cihaza eşlik etmeni sağlayacaktır. Daha kaliteli, daha konforlu bir alana geçişin göstergesi bu. Ve aşk hayatın çocuklarla ilgili alandan güzel güçlü destekler alacağını gösteriyor.
Sanki böyle karışık olan bir konunun çözümünü gösteriyor bu durum. Ve bu daha network olaylarının ve daha böyle karışık, karmaşık olan konuların açıldığını gösterecek ve bir seçim yapacaksın. Ve bu seçim sana iyi gelecek. Bir Pandora'nın kapağı açılıyor. Bir sürprizli bir konuya açılan bir gündem var. Fiziksel görüntüne de çok önem verdiğin, destek aldığın, destek gördüğün, destek verdiğin bir temayı göstermektedir. Sevgili Yay burcu arkadaşım. Ben çok keyif aldım senin için Şubat ayını yorumlarken. Umarım sen de çok keyif almışsındır. Bu videoyu dinlerken beğendiysen bir beğen butonuna basarsan ve bir abone ol butonuna tıklarsan bana küçük bir destek atmış olursun ve bu güzel yorumlarını da aşağıdaki yorumlardan eksik etmezsen beni çok mutlu edersin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sevgili Yay burcu arkadaşım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.